Diyarbakır'da yaklaşık 400 esnaf bizi dolandırdı diye iddia ettikleri otogaleriyi bastı. Kendilerine muhatap bulamayınca da yol kesip eylem yaptı. İşte 600 milyonluk olduğu iddia edilen o vurgun ve öfkeli mağdurların trafiği felç eden protestosu.
Dolandırıldık deyip yolu kapattılar.
Hepsi mağdur insanlardır.
Onların ticareti, kentinse trafiği durdu. Uzun kuyruklar oluştu. Diyarbakır'da oto alım satımı yapan bir galeri iddiaya göre 400 esnafı yaklaşık 600 milyon lira dolandırdı, kayıplara karıştı.
3 tane tır aldık. Nakit ödeme yaptık.
Bir araya gelen mağdurlar galerinin önünde toplandı. Kendilerine muhatap bulamayınca da yolu kapatıp eylem yaptı.
Ya Allah rızası için yani biri gelsin bu işe bir el atsın.
Erzurum'da esnaflık yapıyoruz. Diyarbakır'a geldik ama burada dolandırıldık.
Onlar yaşadıkları mağduriyeti anlatırken trafik kilitlendi. Araç kuyruğu uzadıkça uzadı.
Bu memleketi hepsini dolandırmış.
Bir araya gelen mağdurlar toplu suç duyurusu yapmaya hazırlanırken ekipler geldi. Yol yeniden trafiğe açılırken onların olmasa da sürücülerin çilesi son buldu.